Baban neden konakta kalmamızı istedi sence?
Annem ölmeden önce babama söz verdirdi.
Ne sözü?
Her ne olursa olsun ailedeki herkesi bir arada tutma sözü.
Neden böyle bir şey istemiş babandan?
Annemin de bizimki gibi bir ailesi varmış. Onlar da dört kardeşlermiş. Sonra bir gün aile büyükleri öldükten sonra kardeşler miras kavgası yüzünden birbirine düşmüşler. Ve bir daha da hiç görüşmemişler.
Sen nerede olduklarını hiç merak etmiyor musun?
Hepsi öldü Maria. Ben hiç görmedim. Tanımadım da. Annem aynı şeyin kendi çocuklarının başına gelmemesi için babama yemin ettirdi. Hatta ablamı Halil'e enişteme verirken konakta yaşamaları şartıyla verdi. O yüzden babam konağa geri gelmemizi istiyor sevgilim.
Ne yapacağız şimdi Feriha?
Bekleyeceğiz Bekir.
Neyi bekleyeceğiz?
Kudret Candemir'in soyunu devam ettirmek için Maria ile Mustafa'yı evlendirmesini bekleyeceğiz.
Ya sen iyice kafayı yedin ha. Mustafa evli evli. Hem de Haşmet Yalçınoğulları'nın kızıyla evli.
He. Eğer Maria erkek bebek doğurursa Kudret Candemir ne Haşmet Yalçınoğlu'nu takar ne de kızını.
Ya nereden biliyorsun bebeğin erkek olacağını?
Bilmiyorum Bekir, bilmiyorum. Ama insanın küçücük bir umut için koskoca dünyayı nasıl yakıp yıktığını iyi biliyor.
Bu hiç bitmeyecek değil mi Mustafa? Bu olaylar, kavgalar, yangınlar.
Bitecek Maria. Bir daha ne sana ne de bebeğimize bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim.
Nasıl Mustafa?
Gideceğiz buradan. Kimsenin bize bulaşamayacağı kadar uzaklara gideceğiz.
Ciddi misin sen?
Hem de hayatımda hiç olmadığım kadar.
Ya Melek? O ne olacak?
O da bu mutsuzluk içinde, kaos içinde büyümekten kurtulacak. Bir gün gerçeği öğrendiğinde o da bana hak verecek biliyorum.
Ben seni ondan çalmak istemiyorum Mustafa.
Beni kimseden çaldığın falan yok Maria. Tam tersine. Bana kendimi geri veriyorsun sen.
Nereye gideceğiz peki?
Sen nereye istersen.
Benim şu an gitmek istediğim tek bir yer var.
Neresiymiş?
Eve gidip sıcak bir banyo yapmak istiyorum.
Hadi gidelim. Bunlar senin.